Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Xiaomi Redmi on iki bin yirmi iki var. Şöyle telefonu kapatmaya çalışırken Google Asistan çıkıyor. Bunu ayarlardan nasıl kapatılacağını göstereceğim size. Şöyle telefonumuzun arka tarafı. Ayarlara giriyoruz. Aşağı inip ek ayarlar diyoruz. Şurada hareket kısa yolları var. Şurada Google Asistan'ı başlat diyor. Bunu kapatıyoruz. Ve artık telefonumuzun Google Asistanı kapalı olacak. Şöyle açma kapama düğmesine bastığımızda direkt açma kapama menüsü geliyor.